Bizim sunucuda birinci olan arkadaşı göstereyim. Şöyle bakın. Ruh mührü otuz dört seviye. Onur da altmış üç seviye. Uzmanlık da bu şekilde. Bizim sunucu otuz beş günlük sunucu arkadaşlar. otuz beş günlük sunucuda anca bu kadar yapılabiliyor. Ve gösterdiğim arkadaş V I P on iki dostlar. Aynı şekilde Yasin de V I P on iki. Bakın Ruh otuz beş, Onur elli üç seviye. Uzmanlık bu şekilde. otuz beş günlük sunucuda dostlar. V I P on iki bunlar. otuz beş günlük sunucu bizim sunucumuz. Daha bakın seksen seviye yeni oldu arkadaşlar. Bu da Facebook'ta dönen muhabbetler. Şu an mesela gizli alan bug çalışıyor demiş bir kişi. Bakın dostlar hemen nasıl yapılıyor, nasıl yapılıyor buglar. Mesaj at, link atayım. Arkadaş da demiş ya bari anlatın da sadece belli kişiler değil herkes yapsın. Niye anlatan yok? Gördüğünüz gibi oyun şu an oynanmaz bir durumda. Tamam yetkililer tam gerizekalı çıktı. Adamlar kullananları banlayamayacağız dedi. Oyun zaten sendelendi, şimdi çöküş. İnşallah bu bug çözülür. Hak yemek bu kadar kolay olmamalı. Bedava artı basma bug düzelecek. iki kaderde market puanı sınırsız biriktirme çözülecek. Gizli alan bugu, lonca görev bugu, arena market, sınırsız binek ruh taşı alma. Oyunda bug olmayan bir şey kalmamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben çözüleceğini düşünmüyorum. Takdir sizin artık. Bakalım neler yazmışlar. İnanmıyordum ama az önce lonca görev bug'unu denedim. Cidden oluyor ve çok kolay yapması. Üzüldüm şahsen. Bug yapan kimse ban yemeyecek çünkü bug oyunun bir açığıdır, hile değildir. Ben yaptım mı? Hayır yapmadım. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bilsem de yapmam, adilce oynayın diyeceğim ama beni aylarca olan bütün emeğim çöp oldu sizin gibi. Dostlar bug yapan hesaplar bir kere ban yemeyecek. Ben size söyleyeyim. Adamlar her şeyi basmıyor. Basmadı, biriktirenler de var. Biriktirecek, stoklayacak, basacak S G'yi. Oyuna gelecek olursam oyunda yapılan haksızlık çok ciddi boyutta ve günde bug süresince binlerce S G altın madalya, onur, bir sürü değerli item bedavadan kastılar. Yatırdığı paradan bağımsız çok ileri geçti ve artık parayla bile bu adamlara yetişmek çok zor. Hesaplarında binlerce madalya, altın ve eşya stoklu çoğun. Tabii ki demin dediğim gibi hepsi stoklu, hiçbir şeye risk atmıyorlar. Yavaş yavaş S G'ye basacaklar. Banlamayacaklar. Evet tabii ki banlamayacaklar. Bu oyun yönetimi oyuncuların hepsi Türk olmasına rağmen bizim hiçbir isteğimizi getirmedi. Pay to win almış başını gitmiş. Bu arkadaş gerçekten çok doğru söylemiş isimsiz üye. Oyun oynanacak durumda değil. Yazık oldu herkesin emeğine. Oyun bayağı sıkıntı ve oyunun bu son darbesi oldu dostlar. Zaten millet zoraki oynuyordu, eminim ondan.
on üç seviye Onur ne? Şunlara bak. sekiz level V I P adam. seksen level. Üçüncü adam. sekiz level yine seksen level. yetmiş altı level Onur. yetmiş iki level Onur. Yani. Bunlar baksana Yasin, bizim kadar uzmanlık açmışlar lan neredeyse. Şuraya bak. Full açık hepsinin. beş level V I P mi?
<laughs> beş level adam seksen level olmuş. Anlıyorum. Peki abi. Başka? Bak bunların hepsi aynı. dört level adam yetmiş dokuz olmuş. V I P dört yetmiş dokuz. Yine aynı loncadan. Şuraya bak, yetmiş bir level.
Lonca görevinin bugu ne? Bakın arkadaşlar. Buradan gelişim puanı kasıyorsun. Sürekli kasıyormuşsun yani, bilmiyorum ben. Ondan sonra geliyorsun gelişim marketinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan istediğin her şeyi toplayabilirsin yani. Şunu sınırsız yaptığını düşünsene, gelişim puanını. Sınırsız yaptığını düşün. Buradan alabileceğin şeylerin haddi hesabı yok. Ayrıyetten şöyle bakın, korku dişi bugu. Bu da varmış arkadaşlar. Stokluyor çoğu arkadaşlar. Basmıyorlar, hesaplarını riske atmıyorlar. Oyun bu şekilde oynanmaz. Benim hesabım biliyorsunuz eksi otuz dokuz alan hesabı. Gelişim puanı bugu, lonca görevi bugu olduğu için e, alan hesapları da basmaya başlamış. Bilmiyorum ne olacak. Ben oyunun düzeleceğini düşünmüyorum. Zaten oyun açığı, hile değil, bir şey değil. Oyun açığı olduğu için ban atılmıyor diye biliyorum. E ne olacak derseniz hiçbir şey olmayacak dostlar. Fixleyecekler. Oyun aynı şekilde devam edecek. Malzeme, herhangi bir şey stoklayan arkadaşlar da çok göze batmamak için yavaş yavaş S G basacak. Bu şekilde gidecek oyun. Tabii ki oynayan kalırsa. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.